Serhoş. Heyhat, tutunacak tek dalım kalmamışken sen ağaç dal budak salmış biri. Bırak diyorsun, serhoş olma. Tam gemileri yakacakken hiç gemisiz kaptan oldun mu sen? Pusulanı unuttun mu? Deniz var yüzmeyi bilirsen. İçkim sigaram duman duman. Yalancı hayat sevgili gibi. Bildiğim bir tek doğru yok benim. Üstüme gelme dost biri. Anılar sıçtı, adamlar içti. Ben artık kadınım, yaşam satarım. Kötü yol aldım, kaç para hayatta? Kötü yol gördün, kötü insan. Kime ne, kim ne, neredeyim? Hiç kadın oldun mu sen? Dost ne, arkadaş, kardeş? Kim ne, kime ne ki? Bilmece avuçlarımda ateş ya da İstanbul sen. Halim çok acı, ben acı, bulutlar acı. Sokaklar sessiz, çok yabancı. Korkuyorum dünya yıkılsa, sen yoksa, dert yoksa, ağlasam halim yok. Beni bana bırakın, kimse yok. Artık yalnız kalsam, hayatın ayyaşı, Tanrı'nın oynaşı olsam, horlasam, osursam, sıçsam, kime ne zararım var? Ayyaşımda ne var? Çok içiyorum ya biliyorum. Ölüyorum ya da sövüyorum. Yoksa dostum ağlıyorum. Kimsem yok, anlasana. Ben kayboldum. Kimseyi sevmiyorum, saymıyorum. Yokum, hiçim, vorum bokum. Bilir misin yokluk, hiçlik, sarhoşluk? Dünyanın içine sıçmak mesela. Zaten hiçbir şey yok. Yok bir mezar taşım. Korkmuyorum da ölümden. Ölüm neden? Sarhoşluğum da ölüm ben. Hayat sarhoş neden? Yaşamın ipini çeksem artık. İpsiz, sapsız, çaresiz kalsa. Yoksa sadece sevişsek mi? Belki ölsek ölsek, sadece sevişirken ölsek, ölüm güzel olsa tek tebessüm. Herkes ölmek istese, öfkeden gebersek, kimse görmese halimizi. Hal şaşırsa da halleşsek.